Bugün itibariyle de görevlendirme yazısı, yönetim kurma ve çalışmalarını yapabilmek için görevlendirme yazıları hazır.
Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli İl Başkanı Tuncay Batı, istifa eden ilçe başkanlarının yerlerine yeni ilçe başkanlarını görevlendirdi. Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli İl Başkanı Batı T V kırk bir kameralarına yaptığı açıklamasında, Milliyetçi Hareket Partisi İzmit İlçe Başkanlığı'na İlker Kazan, Milliyetçi Hareket Partisi Kartepe İlçe Başkanlığı'na Mehmet Arapoğlu, Milliyetçi Hareket Partisi Başiskele İlçe Başkanlığı'na Mehmet Doğan görevlendirildi. Darıca ve Kandıra ilçe başkanlarının istifalarının il başkanlığına ulaşmasının ardından edinilen bilgilere göre Milliyetçi Hareket Partisi Kandıra İlçe Başkanlığı'na Güngör Gödek ve Milliyetçi Hareket Partisi Darıca İlçe Başkanlığı'na Ali Bıyık görevlendirilecek.
Açıklayacağım. Bunu ilk defa siz bileceksiniz.
Yani.
Kocaeli bilecek. Yani sizin sayenizde.
Evet.
İlker Kazan İzmit ilçede çok üstün başarılarla hizmet etmiş. Çok kıymetli ve değer verdiğim Kocaeli siyasetinde İzmit bölgesinde yaptığı hizmetlerle adından sıkça söz ettirilen İlker Kazan kardeşimin ben kendinden ve çalışmasından eminim. Kocaeli'ye ayrı bir rüzgar, ayrı bir katma değer katıp çok farklı bir boyuta geldi. Kandıra'nın evrakları bana gelmediği için bir şey diyemeyeceğim. Bana mevcut gelen
Kartepe.
Kartepe Mehmet Arapoğlu. Geçmiş dönemlerde ilçe, bölgesel İzmit ilçe veya ilçe olduktan sonra Kartepe bölgelerinde siyaset yapmış, uzun yıllar partisinde kalmış, liderine, davasına ve partisine ihanet etmeyip çizgisi ve kendi düzgün bir kardeşim. Başiskele, Şahin Başkanımızın istifasının yarım saat sonrasında evrağının alındıktan bana tesliminden on dakika sonra benim şablonumdaki üçüncü ilçeminde ilçe başkanı Mehmet Doğan. Bu kardeşimiz de bir fabrikamızda hani bir üst düzey yönetici, e, yaşamıyla beraber, siyasi çizgisiyle beraber bölgesinde sevilen ve Milli, Milliyetçi Hareket Partisi'ne katma değer katacağını bildiğim bir kardeşimiz. Siz bunları nereden biliyorsunuz derseniz yirmi beş yıllık siyasetçiyim. Ben burada onlara abi olarak yönetimde görev alırken onlar benim o ilçelerdeki yöneticilerimdi. Çalışmalarını bildiğim için böyle bir şekilde layık görüp hizmet etmeyi de onlara Allah nasip etsin.